Hepinize yeni bir PUBG Mobile videosundan merhaba dostlar. Bugün sizinle birlikte kaldığımız yerden solo rankta yılanlamaya devam ediyoruz. Aşağıdan videomuza birer like bırakarak destek olabilirsiniz. Eğer ki hala kanalımıza abone değilseniz de abone olup bildirim açarak daha fazla bu türdeki videoları kaçırmadan izleyebilirsiniz. Yine ben klasik yerime doğru gideceğim. Niye derseniz abi, buraya As ligine çıkmadıysanız eğer gidin, çünkü kimse gelmiyor. As ligine gidip gitmemek de size kalmış diyebilirim. Böyle adam gelirse 2-3 başta bir tane adam geliyor. Yani ben o kadar atlıyorum. As liginde de bazen atlıyorum böyle, mesela akşam saat 1 oluyor abi, işte günlük koruma veriyor ya oyun. Boşa gitmesin diyorum, geliyorum atlıyorum abi. Kimse yok yani. Hani o yüzden anlamıyorum ama böyle eğer hiçbir şeyin yoksa da kesin adam gelir. O yüzden hiçbir şeyiniz yoksa da pek fazla önermem ama yani ben atlıyorum kademe kartım varken. Bu arada yeni hesaptayım, kendi hesabım değil, yine söyleyeyim. Farklı bir hesaptayım, bu hesabı da Fatih yapacağız inşallah. Şu hızlı bir şekilde atladım ve ne var? AKM buldum, var mı gelen? Bak gene yok. Ha, demek istediğim bu, isteyenler buraya atlayabilir. Bence gelen olmuyor yani, bilmiyorum benim şansımdan mı, siz atlayınca adam geliyor mu, bu konuda fikrim yok ama atlayacak yer arayanlara önerebilirim. Ama eğer ki daha da iyi bir yer istiyorsanız benim önerim gidin tekte polis karakollarını alın. Çünkü oralarda abi acayip loot var ve sadece iki ev lootlayıp mis gibi bir köşeye yatıp gelen gideni vurabilirsiniz diye düşünüyorum. Bu arada 3 yeleğimi uzatılmış da buldum. Güzel, Ferdi bunu sevdi. Buradan da bir tane M4 aldım. Oyun, sen bana M4 mü verdin? Okey, loot'umuzu hızlı bir şekilde tamamladık. Şimdi ne yapacağım aga? Buraya araç zaten spam çıkıyor. Çıkmazsa şu yolda oluyor falan filan. Yaklaşık olarak burada 3-4 tane araba spam noktası var. Hani burada yoksa shelter'ın kapısında var. Tabi o kapı birazcık riskli. Şurada var. 3 katlının orada var. Ya da şu önümüzdeki yolda var falan filan. Bayağı bir yerde burada araba spamı var. Tekli oynayanlara öneririm burayı. Eğer ki arabası falan kalırsanız da buradan gelip arabada alıp gidebilirsiniz, tabii ki de size kalmış. Neyse, burayı bu kadar lootladık. Bari şu hangarda boşken hangarda lootlayıp bir 4x alalım abi. Çünkü ya scopes'lu abi tekli de olmuyor ya. Hani çok fazla uzak fight savaşları oluyor teklide. Hani o kili sen çekemezsen birazcık zoruna gidiyor. O yüzden scope candır abi. Şöyle bir 4 falan bulabilirsem buradan çok tatlı olur. Bulamazsam da oyun para verse ben gene alırım yani. Hani sıkıntı yok PUBG'cim. Böyle bir azıcık ucundan para verirsen ben alırım o 4x'i. Ha, bisiklet var. 2x'i hayır, asla almayacağım. Bana ne? 2x alınmaz hocam. 2x bozar. Kaç lira var bende? 1 lira var. 1 liraya hiçbir şey alamıyorum. Ne yapacağız agalar? Ben gidiyorum o zaman. Yani 1 liraya hiçbir şey alamıyorum. Küstüm oyun. Ben sana küstüm ya. Eskiden var ya böyle değildin sen. Sen her tarafa loot kordun. Şimdi bir tane scope'u çok görüyor, bana vermiyor. Ondan sonra Ferdi abi niye adam vurmuyorsun abi? Ne yapayım, lazerle kör mü olayım? Alana da şöyle poş 2 kuari arası bir şey vermiş. Hemen hızlı bir şekilde bizim burada bir pusula ev vardı hangarla, hatırlarsınız. Oraya doğru gidelim.
Ama şimdi bu durduk yere ne alaka abi? Boş yere canım gitti ya. Şimdi şurada durup 2 saat can basacağım. Neyse kimse yokken canımı basayım ve kaçayım ben buradan. Arabanın yarısı yok gitti yani. Şu an baksanıza %60 canla geziyorum. Acil araba bulmam lazım benim. O Toros'u almayacağım. Toros'u aldığımda genellikle böyle ölüyorum ya, bilmiyorum. Üstü açık Jeep ya da Toros tercihim değil. Genel araba tercihim benim buggy ya da McLaren oluyor. Aşağı ev dolu bu arada. Dediğim gibi polis karakollarını almışlar. Bu arada şunu da söylemek istiyorum. Biliyorsunuz ki bir hafta okullar tatil olacak. Bu tatilde ben sahur yayınlarına tekrardan başlayacağım. Akşam saat 10'dan gece 3'e kadar sahur yayınımız olacak. Burada bir tane Uzeli var ama gerçek kanka, bot değilsin, yemem, merak etme. Bu arada ilk alandan 70 kişi var. Acaba oyun beni yanlışlıkla sağlam maça falan mı attı? Akşam saat 10'dan gece 3'e kadar Nimo TV'de olacak yayınlar. Daha sonrasında ise YouTube'da da akşam 10'da başlayıp 1'e kadar olacak. Yani YouTube'da 3 saat, Nimo'da 5 saat bir sahur yayınımız olacak. İftar yayında zaten bilenler ve bilmeyenler varsa da söyleyeyim. Nimo TV'de saat 5-5.30 arası gibi başlıyor. YouTube'a video attıktan sonra yarım saat sonra başlatıyorum. Oradan da iftara kadar bir yayın yapıyoruz. Şimdi YouTube halkı diyecek niye burada yayın yok? YouTube'un şöyle bir sorunu var abi. Daha önce de söylemiştim. YouTube'un bildirim hakları birazcık sınırlı. Nasıl yani? İşte günde 2 bildirim hakkın oluyor. Bir video bir yayın atıyorsun, bitiyor. Üçüncüyü kullanayım dersen de kullanamıyorsun çünkü kimseye bildirim gitmiyor. O yüzden böyle bir sorun var. YouTube'a bir tane yayın bir tane video oluyor genelde. Hani haberiniz olsun derken 4x buldum. Güzel. Güzel. Ferdi bunu sevdi. Bu arada hala videomuza like atmayı bir tanecik like bırakarak destek olabilirsin. O savaşımı da buldum. Ama mermim birazcık sanki çok mu ya? Hani ben bu kadar mermi kime sıkacağım? O kadar çok mermi var ki. Anlatamam yani. Böyle bir fazla 5.56'lık yok. Flash da alayım da milletin gözüne atarım, kör ederim. 5.56'mı buldum. Tamam. 5.56 şimdi idare ederiz ya. Şimdilik güzel. Şöyle şu camı da kıralım hocam. Şuradaki parayı da al. Şunu da kır. Okey tamam, yerim güzel aga. Şimdi şöyle yılan yapacağız agalar burada. Maç sonuna kadar görüşürük. Bay bay. Bot. Ya botçum niye kaçıp beni uğraştırıyorsun ki bak. 3 kaskın var diye hiç HS dağıtmadım. Yani tamam 3 kaskın var okey ama yani ne gerek var. Bu arada ben dikey kullanmıyorum, bilmeyenler varsa diye söyleyeyim. Direkt çantama geldiği an atıyorum abi. Bu arada şu 556'ları alayım, lazım olacak bana. Çünkü ben 556'yı seviyorum. Bak dikeyi ben sevmiyorum ya. Böyle bazılarınızın belki içinden gidiyordur şu an. Hani Ferdi dikeyi niye almadın oğlum, o dikeyi bende olacak alırım falan ama ben kullanmıyorum ya.
Benim kullandığım iki tutamak var. Genelde açılı, bulamazsam silah lazeri, hiç yoksa baş parmaklık. Hafif tutamak ya da yarım tutamak ya da dikey benim hayatımda yok abi. Ben kullanmıyorum. Şimdi kaldı 15 kişi ve alanı yine kapattı. Yine alanı bana verdi bak. Bir şey diyeyim mi? Acayip güzel bu. Bakalım şimdi şöyle bir yavaştan bir bakayım. Sürünen, yatan yılanlar falan varsa. Yavaştan vurmaya başlayalım. Genelde şey oluyor, bu yukarıda sağ taraf daha var ya. Şu arası bak. Genelde ben şuralardan çok kiralıyorum. Böyle bakıyorum. Koşan, gelen, giden. Şuraya gidip yatan oluyor. Çimen var ya orada mesela. Çimenlere yatıyorlar ama hiç bilmiyorlar ki ben bu aşağı evden görüyorum onları. Ya böyle bayağı bir kiralmışlığım var ya. Hani sizlere de öneririm, eğer böyle bir eve gelirseniz, bu kutulu hangarlı eve. Bunun içine de giriliyor bu arada, bilmeyen varsa diye söyleyeyim. Hani önceliğini şuraya bakmak olsun ya. Buradan bayağı kiralabiliyorsunuz çünkü. Kimse yok mu? Valla kimse de gelmiyor ya. Normalde şu an böyle arkamdan mesela alan dışı birilerinin gelmesi lazım. Hangarı böyle almak isteyen birkaç kişinin olması lazım ama yok. Burası temiz gibi gözüküyor şimdi. Şu tarafa gelen var mı bakayım bir daha. Hala kimse yok derken şuradan bir UMP sesi aldım. Şurada bir yerde. De kesin tepenin arkada ya. Haritaya render atmıyor elindeki UMP ya. Kesin tepenin arkasında savaşıyor. Buradan hala gelen yok. Dağda var mı? Dağda da yatan yok. Normalde dağa falan gelip şöyle şuralara yatanların olması lazım. Alan gene bende. Sen şaka yapıyorsun. Bir şey diyeyim mi agalar? Ben şu kutunun içine bir bomba atacağım. Belki içinde biri vardır. Belki şimdi gümleyecek. Yokmuş. Oraya biri geldi. Okey. Belli mi olur? Ben sabahtan beri mesela buradayım abi. Adam en başta gelir. İçine yatar. Bir daha da çıkmaz mesela. Öyle yapanlar olursa da şaşırmam. Çünkü tekli burası. Yılan yap Fatih ol. Buraya hala gelen yok mu? Ha, var. Nasıl ya? Nereye gitti? Arabanın lastiği de gitmedi. O değil, o kadar sıktım bir de. Lastiğinin birinin gitmesi lazımdı. Buradaki hala orada. Kapının oraya gelmiş. Nasıl? Bir şey diyeyim mi? Senin düşmen lazımdı bu arada. Bak. Ciddi söylüyorum senin.
Hocam AVM ile şaka olmaz. Ben yokum ki. Ben gittim. Bye. Ya abi onun düşmesi lazımdı ya. Elinde KNT var diye böyle çok da devam edemedim spreyime. Yani düşecek seviyeye kadar sıktım ya. Ah bir düşeydi. Burada biri var hala. Ona gidiyor bu. Okey. Git kankam sen. Sen git ona doğru. Orada kavga edin, ben de sizi vurayım. Hadi bakayım. Bir dakika. Dağıma gelmiş mi biri? Dur. Dur bekle. Sen neredesin? Sen neredesin? Görmüyorum. Kör mü oldum ben? Tamam. Okey. Ne? Abi bir dakika. Adam geçerken vurdum. Üstüne gene vurdum. Gene düşmedi. Nasıl oluyor hocam? Şırıngayı basabilir miyim ben? Yanlış şeyi bastım az önce. Abi. 2 S7. Üste geçerken vurdum. Ölmüyorlar bunlar. Ama ne alaka ya? Bak bana bakışına baksana abi. Canım full değil. Gösterirsem GG'yim. Kaskın kırık biliyorum ama yani canım full değil diye ben HS yer, ölürüm giderim. Sen öyle bana bakarken büyük ihtimalle kafana biri şimdi sıkacak, daha da hayırlısı. Ya geçerken ben sana sıkacağım. Arkaya bir daha bakabilir miyim orada oyalanırken? Zaten öldü. Hala mı orada? Abi bu adam ölmüyor. Yok. Ben öleceğim. Bak bu adam ölmeyecek. Yani o kadar netim artık hani. Ben vuruyorum. Ben ölüyorum. Ben vuruyorum. Ben ölüyorum. Bu arada benim arabada yok. Kankam. Evin önündeyim ki. Beni görmedin ki. Gördün mü yoksa? Ya sen alana öleceksin değil mi şimdi? Yani artık şu adama HS atmaktan yoruldum ya. Şimdi bu arkadaşa HS atmak oldu bu arada. Bir tane değdi. Nereye gitti? Şimdi agalar. Biri orada ve biri dağımda.
Kolum yok, onun da yok, benim de yok. Bekle, bandaj basacağım. Oradan bakıyor bana. Bunun AVM'si var sanırım. Baksanıza, bakışlara ömrümüz biter ya. Böyle bir bakış mı var? Bakmasana oğlum bana, niye bakıyorsun öyle? Bakma bana öyle öyle. Değil mi? Bak. Şuraya bir tane şuraya smoke atarsam ne olur? Sen oraya bakarsın. Bir de şuraya atarsam ne olur? Oraya bakarsın. Bir de gözüne flash atarsam ne olur? Kör olursun. Dun, dun. Olmadı. Ya ama smoke için de AVM yer gibi bir şey oldum ben ya. Yani sağlık olsun. Umarım video beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bir sonraki PUBG videomda görüşmek üzere. Geçiyorum. Bay bay.